Birçoğumuzun yapamadığını görme engelliler yaptı ve gönül sözleriyle Kur'an okudular. Görme Engelliler Derneği tarafından Görme Engelliler Haftası etkinlikleri çerçevesinde organize edilen Görme Engelliler Parmaklarıyla Kur'an Okuyor etkinliği Yalı Camii'de gerçekleştirildi.
قال يا ليتني قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. صدق الله العظيم.
فما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Kur'an-ı Kerim, kaside ve ihalelerin okunduğu etkinliğe Ordulular yoğun ilgi gösterdi.
إلا رحمة منا ومتاعا إلى بين.
Etkinlikle ilgili bir açıklama yapan dernek başkanı Vedat Yavuz, etkinliğin amacının görme engellilerin hatırlanması değil, bir farkındalık oluşturmaktı dedi.
Biz Görme Engelliler Derneği olarak bu yıl ikincisini gerçekleştirdiğimiz Görme Engelliler Kur'an Okuyor ya da bir başka deyişle Parmaklarıyla Kur'an Okuyorlar adlı organizasyonumuz gerçekten çok duygulu, çok da coşkulu geçti. Burada okumuş olduğumuz bu güzel geceden armağan ediyoruz tüm ordulara, hastaları olanlara şifa, ölmüşler olanlara rahmet olarak gönderiyoruz. Ve halkımızı gerçekten bugün burada çok kalabalık gördük, çok hissettik. Bu tip etkinliklerimiz, bu güzel etkinliklerimiz artarak devam edecek. Bundaki amacımız görme engellilerin hatırlanması değil, bir farkındalık oluşturmak istedik. Bu farkındalığı da oluşturuyoruz gitgide. Ve halkımızla iç içe olmanın en kısa ve en güzel yolu böyleydi. Ve biz Görme Engelliler Haftası'nın son gününde böylesine güzel bir günü gerçekleştirdiğimiz için çok mutluyuz. Bu haftamızın tüm görme engelli vatandaşlarıma hayırlı uğurlu olmasını ve mutluluklar getirmesini temenni ediyorum.